Ama o köfte acı.
Hadi.
Niye sen acı yiyorsun?
Yo.
Acı yiyorsun ama. Küçük, e, küçük çocuklar acı yer mi? Kızım küçük çocuklar acı yer mi? Sen daha çocuksun. İki yaşındasın daha hala sen. Büyüdün mü yoksa? Oo, şunun acı yiyişine bak ya. Ben yiyemiyorum, kendisi yiyor. Aa, acıdan <laughs> bir şeye vuruyor mama sandalyesine. <laughs> Su iç kızım, su iç biraz. İç iç iç, ağzı yandı galiba. İç kızım. İç kızım, iç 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 iç. İç güzel kızım.
Baba işime bak.
Ne oldu?
İşte gitti.
Bebek mi? Üstüne mi döktün? Dökme kızım üstüne.
Tamam.
Bebişi ne yaptın? Aşağı mı attın?
Hı hı.
Aa, niye attın aşağı? Yazık değil mi? Sen onu sen onu besledin mi? Yemeğini verdin mi ona? Tamam, alırız sonra. Alırız. Sen onun yemeğini verdin mi kızım?
Hı.
Yemeğini. Ne verdin? Köfte mi verdin? O nasıl yedi peki acı köfteyi?
Acı gitti.
Acı yedi. Su verdin mi ona, ayran su? Niye vermedin ayran su ona? He kızım. Ayran su niye vermedin sen ona? Baba? Annen ne zaman gelecek?
Köye.
Ee, kaç saati var kızım annenin gelmesine? Baboş. Sen bu kedicikleri mi izliyorsun? He? Kızım. Sen bu kedicikleri mi izliyorsun?
Baksana saçlara, sen de kedicik olmuşsun. <laughs> Hele bir kedi taklidi yap kızım. Miyav de.
Ma.
<laughs> Öyle mi yapıyor kediler? Kediyi seviyor musun sen? Çok mu seviyorsun? Kızım kedileri çok mu seviyorsun sen? Eve bir tane alalım mı kedi? Kızım eve biz kedi alsak annem bizi kapı, kapı önüne koyar. Kediden çok korkuyor. <laughs> Annen kediden çok korkuyor. Biz eve kedi alsak bizi kapı önüne koyar. Onun için almayalım. O zaman eve bir tane şey alalım kızım. Ee, kuş alalım mı kuş? Yani illa kedi mi olsun diyorsun? Ben sana kedi alacağım o zaman. Meryem. Meryem. Meryem çizgi filme de aldın yine. Al suyunu iç bakayım. Suyunu iç. Su iç kızım.
Hmm.
Acı değil mi?
Acı.
E su iç. Sonra baba ağzım yandı falan deme. Meryem köfteyi çok seviyor ya. Köfteci Meryem. Köfteci Meryem seni. Hadi el salla. El salla gidiyorum ben. Bay bay de.
Hmm.
Bay bay de.
Alo.
Yok gitmeyeyim mi?
Alo.
Gitmeyeyim mi ben?
Yok.
Tamam gitmeyeyim. O zaman sen yine bir öpücük at babaya. Hadi babaya bir öpücük at. <laughs> Hadi güzel kızım. Canım kızım hadi. El salla. El salla gidiyoruz hadi. El salla. Bay bay. Bay bay.